Sizdeki mi? Ben konuşurum.
Emin misin Onur? İlk önce yazılı olarak derdimizi anlatsaydık. Grupta konuştuğu net anlaşılan tek adam Osman abi. O da tipten kaybediyor. Hiç inandırıcılığı yok. Tipi kes.
Gideceğimiz sokağın yerini sormak için kaç kişiye yanaştıysam neredeyse hepsi çıkartıp 1 lira verdi. Sonuçta beni bir restorana götürüp bir güzel karnımı doyurdu. Ulan halbuki ne para istedim ne açım dedim.
Lan arkadaş niye ben yokmuşum gibi davranıyoruz lan? Gerekirse ben konuşurum. Ayrıca cüsse itibariyle benim önde oturmam lazımdı ya. Neyse.
Parayı kimden alacağız?
Edi, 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 edi.
Koskoca Yeşilçam emektarı az kalsın göz göre göre unutulacaktı. İzin vermem. Tüm Türkiye duyacak adın.
Arkadaşlar hızlanın. Canlı yayın az kaldı. Hadi.
Hayatın olmuş işler güçler.
Arayacağım seni. Arayacağım seni. Ulan fazla değil, iki kat daha olsaydı var ya.
Allah Allah.
Zehracığım, bir arkadaşın düğünü vardı. Bir ufak uğradım. Çeyreğimi taktım. Sonra düğündeki kadınları birazcık kestim. Berbat limonata ve pastamı bir güzel yedim. Dedim iki gerdan kırayım. Lan bir baktım hop alayda coştum coşturdum ha. Sonra çıkarken tanesi 20 liradan 3 tane dandik fotoğraf aldım ya. Bak.
Bakayım.
No.
Oh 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 oh. Oh. Beyimizin keyfi yerinde ha koç.
Yalnız ben henüz kimsenin beyi değilim Zehra. Ama yakıştırman yeter. Sağ olasın. Zehra.
Ha.
Biz bir şeyleri mi ıskalıyoruz ya?
Allah! Bıyık bölgelerinde biriken teri dudaklarıyla yalayarak silen teyzeler mi şoka soktu seni? Yoksa kendini 58 kilo zanneden 58 beden ablaların giydiği elbiseler mi? Ha? Hangisi oğlum? Söyle bana.
Bak Zehra. Evlilik, akrabalar, kız tarafı, araba süsleme, böyle yapılı saçlar filan. Tamam bunlar çok eğlenceli şeyler. Ama ben hüzünlendim biliyor musun? Zehra bak. Sen ve benden biz olmaz, tamam mı? Çıkar aklından bunu artık. Unut beni ya.
Ne diyorsun oğlum? Ters psikoloji yapıp günü mü kurtarmaya çalışıyorsun? Bunu mu yapıyorsun?
İkimizin de geleceğini kurtarmaya çalışıyorum ben Zehra.
Ben o adam değilim Zehra.
Ne?
Öyle zannediyordum ama değilmişim. Bak kötü yanlarımı düşün, unutursun beni. Zaten bir anı bir anını tutmayan dengesiz herifin tekiyim ben. Boş ver.
Alo.
Feride, geldin mi?
Geldim.
Ben biraz geç geliyorum. Sen siparişini ver.
Tamam. Ama çok geç kalma, tamam mı? Pardon, bakar mısınız? Bir menü alabilir miyim? Teşekkürler. Pardon, bakar mısınız?
Hop, hoş geldin dünya güzeli. Ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Ahmet bu ne? Ben sevmiyorum böyle şeyleri biliyorsun. Ya Ahmet utandırıyorsun beni, birileri görecek.
Görseler ne olacak lan? Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Ahmet ne olur başlama yine.
Ya tamam bak bu sefer farklı. Tamam biz birbirimizi bir şey yapamıyoruz, hani bir araya gelemiyoruz. Sen gidiyorsun, aramıza ülkeler girecek. Ben sokakta kedi köpek göreceğim, sen kanguru. Olabilir. Tamam. Da bazı şeyleri değiştirmeyecek bu, gerçekleri değiştirmeyecek Feride. Ben seni yine seveceğim.
Ahmet, sen bir iki gün kendini kötü hissedeceksin. Sonra bar, pavyon, kerhane gezmeye başlayacaksın. Bir anda unutacaksın beni. Ahmet, bitecek. Biter.
Küçük tüp mü lan bu, ne bitecek, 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 Allah Allah. Bazı şeyler değişmez Feride. Atmosferdeki oksijen oranı değişebilir mi? Değişmez. Yer çekimin kuvveti tamam mı lan ben sıkıldım çekmiyorum artık diyebilir mi? Diyemez. Ama midem bulandı başım döndü dönmüyorum lan artık diyebilir mi dünya? Diyemez. Bazı şeyler değişmeyecek. O zaman bırak bari seni sevdiğimi söyleyebileyim ya.
Ya söyle, sana engel olan mı var?
Peki. Seni. Seviyorum. Seni.
Feride!
Bu kim lan? Oğlum ne Feride'si? Ben söyleyeceğim Feride'yi ya. Bana bak. Bunu çıkartın gruptan, parasını marasını vermem ben bunlara. Yürü git lan. Tekrar. Seni. Seviyorum. Seni. Feride. Feride. Bu daha başlangıç Feridem. Sana seni seviyorum demek kadar güzel bir şey yok bu dünyada. Muhtemelen son kez söylüyorum. Garson!
Bir şey yemedik ki, ne hesabı?
Sen gelmeden parçaladım ben bir şeyler. Hop. <laughs> Allah bereketli hesapmış hoş geldin.
Ben mi ödeyeyim?
Vallahi ben ödeyeyim diyeceğim ama yani teknik olarak imkansız. Hani bir yolunu bulup öderim derim ama o zaman da haber olur.
Benim yanımda da bu kadar yok. Ne yapsak? Birinden borç mu alsak?
Yok mu başka bir kız arkadaşın daha? Getir onu da ortak ödeyin. Vallahi bak çağır kızım, yok mu kız arkadaş? Pardon. Ne diyorum lan ben? O senden önceydi. Üniversitedeydi. Hadi gidelim.
Nereye?
Hadi gel. Nereye diye sorma.
Nereye be?
Yürü.
O zaman ben not alayım başhekimim. Bir saniye. Hazırlıklıyım efendim. Tabii. Bir saniye. Dinliyorum efendim. A şehrinden B şehrine giden bir panelvandayım. 5 musluk aynı anda beni dolduruyor efendim. Birinci musluk mu? <coughs> O nasıl musluk efendim? Siz onu belediyeye verin. İtfaiye hortumu o efendim. Siz onu zaten açıp kapatsanız ben dolarım. Tamam efendim, susuyorum. Birinci Evet, evet. İkinci <laughs> İkinci musluk da bir şey mi efendim ya? Taharet musluğu gibi bir şeymiş. Gerçi benim işime gelir ama.
Ya ben pek bilmiyorum bu işleri ya. Yani bu sevgili olayları falan bana bir böyle bir garip geliyor. Hani birinin beni sevebilme ihtimaline de alışamamış olabilirim. Ben kendimi sevmiyorum ki. Ayna karşısında kendine beddua eden insandım ben ya.
Bırak artık kendine haksızlık etmeyi Pınar. Yeterince yapmışsın zaten şimdiye kadar. Sen sanki beni ilişkiler konusunda çok mütehassıs bir adam mı zannediyorsun? Eski sevgilinden ayrıldıktan sonra kızcağıza ben ne diye mesaj yazdım biliyor musun muhabbet olsun diye? Hayırlı cumalar.
Yapma.
Evet, madem ilgini çekti ben sana daha enteresanından bahsedeyim. Geçen bayram anamdan babamdan önce ben bu kızcağızı aradım, bayramını kutladım. Hem de SMS'le. Sempatik olsun diye de ne yazdım biliyor musun?
Ne yazdın?
Hayvanın dilini ve beynini bana saklayın. Dili yiyen dilli, beyni yiyen akıllı olurmuş yazdım.
Yazma.
Yazdım. O ne yazdı biliyor musun? Biz de sana hayvanın en mütehassıs yerini ayırdık. Yani billurlarını. Etkisi varsa ihtiyacın büyük yazmış. Hatta büyük kelimesini büyük harflerle yazmış. En çok o koydu ya.
Çay kahve bir şeyler mi içsek ya?
Ama işte Pınar konuyu değiştirince onaylamış gibi oluyorsun. Ne alakası var desene ya. Billur yemeğe senin ne ihtiyacın var desene. Hiç olmazsa aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz desene Pınar ya.
Ya işte ben beceremiyorsam demek ki bu işleri.
Aynen Max Payne. Ne yapacağız biz seninle? Pınar!
Buradayım burada. Şaka yaptım. Korktun değil mi? Korktun, korktun. Ha?
He Pınar he. Korktum. Hareketlere bak ya. Sanki askerlik arkadaşım. Devre ne yapıyor? Nasıl gidiyor? Ne oldu? Mutlu oldun mu? Bu mu yani?
Yani birinin böyle benim için korkması ne bileyim. Şaka lan şaka. Ama abarttın sen de ha. Yok daha neler yani. Ya niye gerginsin ki sen bu kadar? Birazcık gülümse. Azıcık. Bak buradan. Biraz gülümse. Buradan. Ne? Yukarı. Yukarı. Ha?
Ya Sadi at o çiçekleri ya. Setteyiz.
Zeynep ne yapmasa az bir dur ya.
At diyorum sana. Ya yapma böyle hareketler Sadi ya.
Zeynep saçmalama, senin için değil bunlar. Sahne gereğiymiş, sanat tutuşturdu elime.
Pardon. Ya neyse görmesinler şimdi bizi bir arada. Mekan değiştiriyoruz biz. Bar çekeceğiz. Oraya gidiyoruz. Bak çekim bitene kadar sakın arama.
Zeynep ben bu durumdan çok sıkıldım bak. Sevgiliyiz biz ya. Daha ne kadar saklayacağız bu ilişkiyi?
Bir süre daha Sadi. Hadi görüşürüz.
Allah! Türkiye güzeli, Türkiye güzeli, anam. Türkiye güzeli mi? Bu yıl piyango çarşambalı birine vurmuştu. Aç akrabalarından korkup kendi kimliğini belli etmiyormuş meğer. Zeynep Şimşek lan o.
Bak Furkan hiçbir şey duymadın görmedin. Tamam mı?
Sadi yürü git peşinden. Naz yapıyor o. Ben bilirim Türkiye güzellerini. Sadi, götün yiyorsa lan. Çık karşısına. Biz insanları artılarıyla eksileriyle severiz de. Başkası olmaya zorlamayız de. Ben buyum kızım, ben buyum de. Al bunu alamaz mısın de. İşine gelirse de.
Vallahi mı?
Vallahi! Tutturmayın lan beni!
Kardeşim kusura bakma ya. Çok önemli bir gönül işi için lazım biliyor musun? Dünyayı sevgi kurtaracak ve sen de bunun bir parçası olacaksın. Bu manuelmiş ya. Ben düz vites kullanamıyorum. Sadece otomatik. <laughs> Sana daha iyi bir aksiyon oldu ya. Kusura bakma, hakkını helal et. Kaçtım ben.
Güzel güzel. Ev güzel, çok bayağı geniş güzel de yani şimdi... Ama bu boyutta bir ev için salon biraz küçük değil mi ya? Burası en fazla 50 kişi falan alır bence.
Burası evin mutfağı arkadaşlar, salon değil. Konumuza dönelim isterseniz.
Mutfak mı? Kaçıncı sefer senden? Ben orada açık bir adam. Oradaki mutfak küçüktü.
Onur, sözümüzün. Konuya gir, konuya.
Ben artık dünyaya öyle giriyorum. Konuşma hiç. O konuda yapılacak bütün espriler yapıldı. Daha sonra düğünü yapacağız tabii.
Ha, gel düğünde çal diyorsun yani.
Yok, düğün şarkı düğün paketinde varmış. Ben gelin almasam düğün şarkı söyleyip birisi lazım.
Gelin arabasında şarkı, bu bir adet mi?
Ya yok öyle değil de şimdi bu gelin arabasında teyp yokmuş. Yani gelin arabası değilsen bildiğin İETT otobüsü aslında. İETT otobüsünde teyp yokmuş lan. Öyle şey olur mu?
Hayranım falan mısınız? Niye ben?
Bizim eve sen yakın olsun, sanayi dedik. Özel bir sebep nimet nasıl ama? Artist!
Çıkıp sana tekne ederim. Evin köpeğini fıtı fıtı diye tuttu böyle tuttu.
Lan oğlum en azından aklında kalmamış ya, ardında kalmış.
Sizin de sizi vurmadı. Oydan böyle oldu, şeyden şeyde soktu beni.
Sevdi lan sevdi, olacak o kadar. Su akar yolunu bulur.
Köpekler arana oynadı da bende. Köpekler yemeği eğlendi. Gurur meselende küçük ince uçuşundum. Abi şu düş oğlum, yalan söylemedim.
Uzatma lan sen de tamam. Yedin dayağı otur.
Abi hakkım arıyor. Kalk ne diyorsun?
Benim durmam gereken yer burası sanırım ama duracak mıyım? Durayım düşünüyorum. Nerede? Hadi bakayım.
Fıtı fıtı diye üzerime de.
Ahmet bizim ne işimiz var kitapçıda? Ya bak burası ciddi bir yer. Sululuk yapmayacaksın değil mi?
Aşk olsun Feride ya. Aşk olsun Feride ya. Kitabın yok satıyormuş.
Bu ne be?
Seni seviyorum. Etkileyici bir giriş cümlesi. Seni seviyorum. Etkileyici bir final cümlesi. Bir de ortalara bakalım. Allah Allah. Hep aynı şey yazıyor Feride.
Ahmet işin gücün yok. Bunlarla mı uğraştın Allah aşkına?
Daha neler yapacağım? Ah. Ne yapıyorsun oğlum? Koysana kitabı yerine.
Sana ne be? Alıyorum ben bu kitabı.
Neyi alıyorsun oğlum? Satılık değil o. Koy lan kitabı yerine.
Benim kız arkadaşımın adı da Feride. Kız arkadaşım var benim. Var evet. Evet ilk. Sevişmedik henüz.
Yazık. Yavrum bak ben buraya eşek yüküyle prodüksiyon yaptım. Tamam mı? Eğer ben sevaba girmek isteseydim buraya musluk yaptırırdım. Ver lan bunu. Git buradan.
Abi Elif Şafak'ın kitapları nerede acaba ya?
Maalesef her yerde canım. Her yerde bakabilirsin.
Peki abi.
Tipini siktiğim. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Feride Gansız'ı ülke tabiplerine kazandırma şenliklerine. Yürü.
Ahmet nereden çıktı şimdi bu?
Yavrum sen köşede değilsin. Geç öbür tarafa, beri tarafa geç.
Hani sen bana beni sevdiğini söyleyecektin? Bak yine kontrolden çıktın ha.
Ne ilgisi var be yavrum ya? Ben de onun için uğraşıyorum. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Keşke yukarıdan görsen kermesi ha. Yat!
Sen niye yatıyorsun kızım? Dur lan dur. Açık hava fobisi var bende. Ben öyle yapamam ortalıkta. Manyak mısın ya? Ferideciğim bu görmüş olduğum bütün ağaçların üzerinde güvenlik kameraları var. Emniyetten rica edeceğim artık. Ödemeli olarak sana kargoyla gönderteceğim. Dünyanın öbür ucundasın ya, oradan bakarsın görüntülere. Dünya güzeli.
Ben dünya güzeli falan değilim Ahmet.
Gönül kimi sevdiyse dünya güzeli odur derler.
Kimler?
Turgutlar, Edipler, Behçetler, Özdemirler, Mahsuniler, Veyseller. Ama inan bana dünya güzeli hepsi güvenilir abiler.
Ahmet, ben gidiyorum.
Diyemedim yala.
Rüstem abi, planımız tıkır tıkır işliyor. Adına tören bile yapmışlar, tören.
Canlı yayına bağlandılar Rüstem. Parayı kesin veriyorlar.
Bu film senin sayende kurtuldu Rüstem abi. O parayla hem zararı kapatırız, hem taş taşları kurtarırız. Daha sonra da sıfırdan yeni proje, yepyeni proje. Sağ ol.
Hakkı, ben daha yapmam. Siz yaparsanız yapın, vallahi tövbe.
Büyük konuşma Şenol.
Vallahi olur mu olur la.
Ha, şöyle yola gel.
Rüstem Çelikkol'u anma törenine hoş geldiniz. Rüstem Çelikkol bizim için sadece bir isim değil, bir simge. Bugün sadece onu anmayacağız. Onun ismi altında tüm yardımcı oyuncular anılacak ve onure edilecek.
Bak korkuyorsan yapmayalım.
Rüzgardan biraz hızlı, ışıktan biraz yavaş diyorum. Sen bana korkuyor musun diyorsun Pınar. Lütfen ya.
O zaman başlatsın.
Bunların esas bakımları yapılıyor mu? O önemli yani. Yapılıyorsa sıkıntı yok. Yapılmıyorsa sağlık sigortasını yok yere bozdurmayalım. Hayır, burnun kanar, havale geçirirsin, dalağın şişer.
Murat, en çok olmak istediğin yerde düşün kendini. En yukarıdan aşağı doğru giderken en çok olmak istediğin yere doğru gidiyorsun.
En yukarıdan aşağı doğru giderken en çok olmak istediğin yere doğru gidiyorsun.
Çok yavaş bak, orada çok güzel bir seri var Ahmetciğim. Yavaşça dokun. Değsin sadece. Sadece değsin. Mal ya. Yemin ediyorum mal bile değil, mal değneği ya. Hani böyle mala uzaktan sopayla dokunursun ya böyle bak. Aa bu değnek işte. Sır. Ömrümü verdim ben sana şu oyunu öğretmek için Ahmet ya.
Bak harekete bak bak.
Lan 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 lan. Lan. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Masayı çizeceksin. Pike çekmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Ne yazıyor orada bak? Pike çekmek tehlikeli ve yasaktır. Niye? Afyon'dan getirdim oğlum ben bunun mermerini. Ana. Top çıktı. Vallahi toplardan birisi çıktı. Top toplayıcılar. Koşun lan çabuk. Müşteri memnuniyeti her şey. Hadi gençler çabuk. Koş oğlum bakma lan. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Hayatımızı kaydırır milletim çabuk. Hadi.
Akşam kaçak et kesek mi lan?
La oğlum daha dün gece... Yok artık. Saat 4.30'a hayvansın lan sen. İşkembecide bile... Tamam madem bekar adamız o zaman hadi yapıştır.
Arıyorum o zaman.
Ara ara. Selamımı da söyle.
Alo Salih abi. <laughs> Sana ihtiyacımız var abi. Damran Komran kardeşler. Hı hı. Damran'ın selamı var. Hadi bakalım.
<laughs>